yirmi üçüncü soru. A ve B açıları tümler iki açıdır. Verilene göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi tümler açı olması ne demek? Bunların toplamının doksan dereceye eşit olması demek. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılarda ben neyi biliyordum? Bunların sinüs değerleri ve kosinüs değerleri birbirine eşit oluyordu. Yani burada açıların toplamı doksanı verecek. Eğer birbirinin sinüsleri ve kosinüsleri birbirine eşitse içerinin toplamı da yine doksanı vermek zorunda. Dolayısıyla B bölü iki ile A artı onu topladığımda da cevap yine doksan dereceye eşit olmalı. İfadeyi düzenleyelim. Beta artı iki A artı yirmi bölü iki eşittir doksan derece. Dolayısıyla şuraya iki A artı beta eşittir. doksan ile ikiyi çarptım. yüz seksen artı yirmiyi de eksi yirmi olarak attım. yüz altmış derece olarak yazabiliriz. Şimdi buradan alfayı ve beta'yı bulalım. Önce burayı eksiyle çarpıp alfayı buluyorum. Alfa eşittir yüz altmış eksi doksandan yetmiş geldi. yetmişi yerine yazdım. doksan dereceye tamamlayan beta açısı da buradan yirmi derece geldi. Bana farklarını soruyordu. yetmişten yirmiyi çıkardım. Cevap elli, D şıkkı.